Arkadaşlar merhaba. Bugün atölyede değiliz. Atölyede artık malzeme koyacak bir yer kalmadığı için bugün Manavgat stüdyolarımızdayız. Daha önce Instagram'da bir iki paylaşımda bulunmuştum bununla ilgili. Koşu bandından bir palet zımpara ya da bant zımpara yapma projem vardı. Uzun zaman oldu bitirdik ama işlerin yoğunluğundan dolayı videosunu ancak bugün çekebiliyoruz. Biz bunu hurda olarak aldık. Hurda bir koşu bandıydı. Sadece motoru çalışıyordu. Onun dışındaki kontrol ünitesi arızalıydı. Kartı falan yoktu. Dolayısıyla bize de ihtiyaç olan sadece motordu. Bunu aldık bu şekilde. Milin yerini değiştirdik biraz. Mili biraz daha geriye aldık. Daha uzun bir zımparalama yüzeyi oluşsun diye mili biraz ileri aldık. Aslında biraz daraltabilirdik. Şöyle kaldırıp biraz göstereyim size. Biraz daraltmayı da düşündük ama şasenin bozulmasından korktuğumuz için daraltmaktan vazgeçtik. Üzerinde 15 santimlik bir tane bant zımparamız var. Toplamı 250 santim, yani 2,5 metre uzunluğunda bir tek parça bant zımparamız var. Bununla ilgili ne yaptık? Öncelikle üzerindeki bütün kendi bandını ve bandın altında bulunan tablasını kaldırdık. Onun yerine iki parça MDF koyduk. Dengeyi sağlasın, esnemeyi azaltsın diye. Onun üzerine de yaklaşık sanırım 12 milim olması lazım. 12 milim bir cam kestirdik. Cam koyduk üzerine. Bu şekilde kullanıyoruz. Bu tip koşu bantlarının motorları genelde 180 volt DC ile çalışıyor. Dolayısıyla bir hız kontrole ihtiyaç var burada. Biz hız kontrolden ziyade bir tane köprü diyot ve bir tane dimmerle işi çözdük. Uzun süre çalışmayacağı için, çok uzun süreler yükte çalışmayacağı için, kısa aralıklarla çalıştırıp kapatacağımız için bunların yeterli olacağını söyledi teknik arkadaşlar. İş yerinden teknik arkadaşlarla yaptık. Buradan da Vedat'a ayrıca teşekkür edelim. Bu projede bize yardımcı olduğu için. Onun dışında anlatacak ne var? Bunu daha çok kaba tesviyede ya da büyük parçaların zımparalamasında kullanmayı planlıyorum. Video çekmeden önce birkaç deneme yaptım. Hızı gayet iyi. Benim için yeterli.
Üzerinde sanırım 60 kum zımparası var. Bir de 80 kumunu almıştım. Fakat zımparayı değiştirmek için bütün ekipmanı sökmek gerekiyor. Şimdilik 60 kumla işimi göreceğim. Dediğim gibi atölyede koyacak yerim olmadığı için daha çok iş yerinde kalacak veya daha sonra atölyede bir alan yaratabilirsek orada kullanacağız. Evet, bir de görelim nasıl çalıştığını görelim. Açma düğmesini açıyoruz. Daha sonra dimmerden ağır ağır yol veriyoruz. İlk başlangıcı böyle. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama henüz son seste değil, son süratte değil. Evet, şu anda sonda. Oradan ne kadar görünüyor bilmiyorum ama evet. Oradan çok görüldüğünü düşünmüyorum ama şu an yaptığım zımparayla yüzeyi neredeyse hiç ışık sızmayacak şekilde düzeltti. Amacım sapları kullanmadan önce, yani saza takmadan önce sap kenarlarını düzeltmek. Bir de kaba tesviyede kullanmak. Zaman içerisinde yaptığım çalışmaların sonuçlarını da paylaşırım. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.